Gaziantep Şahinbey Belediyesinin açtığı kurslarda Antep işi nakış sanatını öğrenen kadınlar ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Arkadaşlar normal çekimlerini yapsınlar. Onunla ilgili.
Ee, Fatma teyze tel çekiyor. Onu ayrı.
Ben de çocukken on iki on üç yaşlarındayken teyzemler e, asıl yerindelerdi, bu Antep işin yerindelerdi. Her yerde olmuyor aslında bu. Bazı yerleri var. Orada biraz öğrenmiştim. Sonra komşumuzda öğrendim. Oraya gittim öğrendim. Yani güzel bir imkan. Yani çok güzel. Biz de çok güzel şekilde değerlendiriyoruz böyle işte. Çok güzel yani. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Tabii işi e, arkadaşım da dediği gibi işte olmazsa genç kızlarımızın olmazsa olmazı yani. Bir masa oluyor, bir büfe oluyor. İşte Antep işi örtülmezse çok garip karşılanıyor. Yani tepsilerde, saatlerde, yani özellikle saatlerde çok güzel.
Güzel, e, kendi işimizi yapıyoruz.
Antep işinin nasıl yapıldığını bize anlatır mısınız?
Antep işi e, yüz bir teknikle yapılan, çeşitli kumaşlar üzerine yapılan çok zahmetli bir iştir. Her deliğe defalarca batıyorsunuz, şu gördüğünüz deliklere. Defalarca batıyorsunuz. Çok zahmetli bir iştir ama çok güzeldir. E, ve biz bunun kaybolmasını istemiyoruz. Gençler artık okuyorlar, böyle çok heves etmiyorlar bu işlere. Bizler son dönem sanki nakışçılarmış gibi gözüküyoruz ama bitmesini istemiyoruz yani. Tesisimiz var, Bostancı Mektebi güzel bir tesisimiz var. Öğretmenlerimiz var, müdürümüz var.
Daha çok arkadaşlarımız var. Terapi gibi oluyor bize burası. Hem para kazanıyoruz, destek oluyoruz ailemize. Hem de arkadaşlarla güzel vakit geçiriyoruz.
Sağ olsun Şahinbey Belediye Başkanımız Tahmazoğlu bize böyle bir imkan sundu. Burada arkadaşlarımızla daha değişik tekniklerle hocalarımız bize yardımcı oluyor. Ee, farklı şeyler yapıyoruz, çantalar yapıyoruz, oda takımları yapıyoruz. Ayakkabılara kadar yaptık yani. Değişik e, sabahlıklar, gecelikler, her türlü şeye uyguluyoruz yani Antep işini. Değişik kumaşlardan, değişik renklerde işlerden, ipekten tutun da e, başka kumaş, yani her türlü kumaşa, fay kumaşa kadar her türlü nakışları yapıyoruz. Çok emek e, göstermemiz gereken bir şey. Bir deliğe sekiz defa batılan bir nakış. E, ilmek ilmek dokunuyor yani. E, bayağı uzun zaman alıyor yani bunu işlemek. Bir oda takımı mesela bir, bir buçuk sene, iki seneye kadar yapılıyor yani. Her türlü şekil, çiçek, motif, her türlü şey yapıyoruz biz mesela bunların üzerinde. Farklı şeyler çıkarmaya çalışıyoruz yani. Sağ olsun hocamız da bize değişik teknikler öğretiyor. Mesela biz daha önce farklı birkaç teknik biliyorduk. Biz buraya geldikten sonra farklı farklı teknikler de öğrendik. Sağ olsunlar burada kendimizi geliştirdik yani. Antepli, bunun farklı yapılış şekilleri var. Antep işlinin yapılma şekli farklı. Ona bazıları Maraş işi de diyorlar. Onların teknikleri farklı. Onlar tek sıra halinde dolayarak gidiyor. Biz çapraz dolayarak gidiyoruz mesela nakışı.
Çapraz. Yan taraf. Dur şöyle yapalım. Buradan batıp buradan bat. Önce burada kursiyer olarak başladım. Biraz sosyal aktivite olsun diye. Ee, burayı da Şahinbey Belediyesi sağ olsun halka e, arz etmiş, sunmuş, restore etmiş. E, o dönem kursa başladım. Antep işinde de benim el sanatlarına da merakım vardı. Ee, orada Antep işini çok seviyordum zaten önceden de. İşlemeye, öğrenmeye başladım. Sabırla yapılır. Ee, benim de çok merakım vardı Antep işine. Böyle zarif şeyleri seviyorum. Özel işlemeler. Hepimizin çeyizinde de var zaten. Anteplilerin e, biliyorsunuz olmazsa olmazıdır Antep işi. Öyle başladım. Ee, öğrenciyken daha hani öğrenme hevesiyle devam ediyorsun. Zaman içerisinde hani kendimde de o ışığı gördüm açıkçası. Ee, üretmeyi seviyorum. Ee, böyle başlayıp öğreticiliğe geçtim. Şimdikiyle onun arasındaki fark, şimdi e, o zaman kendim tek başıma bir şeyler yapıyordum. Şimdi öğrencilerim var. Kafamda oluşturduğum bir obje, bir motif, bunları işlemeye dökebiliyorum. Şimdi tek başına yapmakla öğrencilerle yapmak aynı şey değil.